Selam sevgili izleyiciler, Gacha Life haber bültenine hoş geldiniz. Birinci haberimize geçelim. Çocuklar kar yağma sevincinden kayıyor, savaş yapıyor, kardan adam yapıyor. Görsel gelsin. İkinci haberimize geçelim hemen çünkü bir efsaneye göre ikinci habere geçmezsek ölürmüşüz. İlk olarak ağlamak istiyorum çünkü korona Gacha Life'a bulaşmış. Gelmez olaydı üzgün surat. Görsel gelsin. Görüşürüz.